Evet arkadaşlar, bir bölümümüzü daha anlatıp bitirdikten sonra uygulama alanı 2'deki etkinliklerimizi birlikte çözüyoruz. Birinci etkinliğimizde başlıyorum hemen. Aşağıda birinci kutuda verilen bilgilerle ikinci kutudaki bilgileri ne yapacağız? Eşleştireceğiz arkadaşlar. Hemen birinci bilgimizle başlıyorum. Birinci Haçlı Seferi sırasında Türkiye Selçuklu Sultanı'dır. Kimdi bu Türkiye Selçuklu Sultanı? Birinci Kılıç Arslan'dı arkadaşlar ki hatırlayın, Birinci Haçlı Seferi sırasında Selçuklular ne kadar mücadele verse de başkentleri İznik'i kaybedip başkenti Konya'ya taşımışlardı. İkiye bakalım. Hristiyan Avrupalıları Müslümanlara karşı kışkırtan tarikattır. Hatırlayın, bu kim, hangi tarikattı? Cluny tarikatıydı arkadaşlar. Oldukça radikal bir tarikattı. Üçe bakalım. İkinci Haçlı Seferi sırasında Türkiye Selçuklu Sultanı'dır. Kimdi bu arkadaşlar? Değil mi? Sultan Mesud'tu. Çok da başarılı mücadeleler vermişti arkadaşlar. Dörde bakalım hemen. Birinci Haçlı Seferi sonucunda Haçlıların ele geçirdiği Urfa'yı Haçlılardan geri alan Türk devleti kimdi? Bakın Zengi Atabeyliği'ydi değil mi arkadaşlar? Bakın kimmiş? Zengi Atabeyliği'ymiş. Hemen buraya da B'yi yerleştirelim. 5'e bakıyoruz şimdi. Bakın Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü Haçlılardan geri aldığı savaş. Neydi arkadaşlar bu savaş? Hemen yazıyorum. Hıttin Savaşı'ydı. 1187 Hıttin Savaşı'yla Selahaddin Eyyubi karizma yapmış. Haçlılardan Kudüs'ü geri almıştı arkadaşlar. 6'ya bakalım. Anadolu Selçukluları ile Moğollar arasındaki tampon bölgenin ortadan kalkmasına yol açan savaştır. Bu hangi savaştı? 1230'daki Yassı Çemen Savaşı'ydı. Hemen buraya i'yi koyalım. Bakın Yassı Çemen Savaşı'nı Harzemşahlarla Türkiye Selçuklu yapmıştı ki önemli. Harzemşahlar İlhanlı Moğollarıyla Türkiye Selçuklu arasında tampon bölgeydi. İşte bu Yassı Çemen Savaşı'ndan sonra Harzemşahlar yıkılmıştı ve ne olmuştu? Aradaki tampon bölge ortadan kalkıp Anadolu Moğol saldırısına açık hale gelmişti. 7'ye bakalım.
Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkılış sürecine girmesine yol açan savaş. Neydi arkadaşlar bu? Hangi savaştı bu? Kösedağ Savaşı'ydı değil mi? 1243 yılında İlhanlı Moğolları Anadolu'ya saldırmıştı. Bu süreçten sonra Türkiye Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girmiş, bağımsızlığını kaybetmişti ve Anadolu'da ikinci Beylikler dönemi başlamıştı. 8'e bakalım. Moğolların İran'da Tebriz merkezli olarak kurdukları devlet kimdi bu arkadaşlar? İlhanlı Moğollarıydı değil mi? Anadolu'yu yağmalayan 1243 Kösedağ Savaşı ile Selçuklu'ya saldıran İlhanlı Moğolları. 9'a bakalım. Moğol istilasından sonra Anadolu'da manevi birliği sağlamada etkili olan tasavvufi akımları yayanlara ne diyorduk? Tasavvuf ehli, mutasavvıf diyorduk değil mi? Mevlana, Hacı Bektaşi Veli, Yunus Emre saymıştık değil mi arkadaşlar? Ona bakalım. 2. Gıyasettin Keyhüsrev döneminde yaşanan ve Anadolu'ya Moğol istilasına ortam hazırlayan ayaklanma. Neydi bu ayaklanma sevgili arkadaşlarım? Bakın bu ayaklanma Baba İshak ayaklanmasıydı ki hatırlayın Selçuklu bu isyanı uzun süre bastıramamıştı. Anadolu'da Moğol saldırısına ne olmuştu? Zemin hazırlamıştı. Gördüler ki Selçuklu çok da güçlü değil. Moğollar da saldıracak arkadan. Birinci bölümümüz bittikten sonra gelin ikinci bölüme bakalım. Haçlı seferleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden bazısı doğru, bazısı yanlıştır. İlk ifadeden başlayıp cevap oklarını takip ederek doğru çıkışa ulaşınız. Yani biz genel fasikülümüzde daha önce de yaptığımız etkinliklerden bir tanesi. Şimdi Haçlı seferleri ile ilgili bakalım. Haçlı seferleri ilk kutucuğu okuyorum arkadaşlar. 11. yüzyılda başlamış, 13. yüzyılın ikinci yarısında sona ermiştir. Bu doğru bir bilgi mi? Evet. 1096-1270 yılları arasında süren Haçlı seferleri vardı. Biz tamam bu doğru, bu koldan devam edeceğiz ama gelin bir bakalım bu koldan niye devam etmiyoruz? Avrupalıların Papa önderliğinde Doğu İslam dünyası üzerine ekonomik, dinsel, siyasal nedenlerle düzenledikleri 8 tane seferdir Haçlı Seferi. Bu doğru bir bilgi ama buraya ne yazmış? Yanlış. O yüzden bu kutucuktan devam edemedik. Gelin devam edeceğimiz kutucuğa bakalım. Hemen bu okuduğum kutucuğa işaret koydum. Haçlılar birinci sefer sonucunda Urfa, Antakya, Trablusşam'da kontluklar kurmuşlardır. Evet arkadaşlar, kesinlikle doğru bir bilgi ki burada da doğru vermiş. Dikkat edin. Demiştik ki feodalite rejimi aslında Orta Doğu ve Anadolu'ya gelmiştir dedik. Peki bu kolu neden alamadık? Hemen ona bakalım. Şurayı neden almadık?
Üçüncü Haçlı Seferi'ne krallar katılmıştır. Evet, bu doğru bir bilgi ama yanlış dediği için almadık. İkinci Haçlı Seferlerinden itibaren ne var? Krallar bu savaşlara katılmıştır arkadaşlar. İkinci bölümümüz bitti. Gelin şimdi üçüncü bölümdeki dilsiz haritamızı birlikte dolduralım. Arkadaşlar, harita bilgisi hem tarih hem coğrafya dersi için gerçekten çok önemli. Rica ediyorum, harita çalışalım. Konuları çalışırken mutlaka haritalar kullanalım. Hadi birlikte bakalım. Bakın, üçüncü etkinlik, aşağıdaki harita üzerinde numaralandırılmış yerlerle Köse Dağı Savaşı'ndan sonra kurulan beylikleri eşleştiriniz. Yani numaraları yerleştireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu ikinci beylikler dönemi olarak geçiyordu ve bahsetmiştik. Hemen Karamanoğulları Beyliği'nden başlayalım arkadaşlar. Nerede bu Karamanoğulları Beyliği arkadaşlar? Nerede bu Karamanoğulları Beyliği? Hemen bakalım. Bakın, Karamanoğulları Beyliği Konya Karaman civarında kurulmuştur. Hemen buraya ne yazıyorum? 8'i yazdım. Devam edelim. Menteşe Oğulları Beyliği. Bakın kurulduğu bölge Menteşe yöresi. Hemen buraya neyi ekliyorum? 4'ü ekledim. Eretna Devleti doğudaydı değil mi arkadaşlar? Hemen buraya da neyi yazıyorum? 10'u yazıyorum arkadaşlar. Germiyan Oğulları Beyliği değil mi? Bakın Germiyan Oğulları'nın kurulduğu bölge Kütahya ve çevresiydi. Hemen buraya da neyi yerleştiriyorum? 6'yı yerleştiriyorum arkadaşlar. Geçelim Osman Oğulları değil mi? Söğüt, Domaniç çevresi. Buraya da neyi yerleştireceğim Osmanoğulları'nın karşısına? 5'i yerleştireceğim. Dulkadir Oğulları arkadaşlar bakın bulunduğu bölge değil mi? Maraş çevresiydi. Buraya da ne yazıyoruz? 11'i yazıyoruz. Peki Saruhan Oğulları neredeydi arkadaşlar? Bakın bulunduğu bölgeyi değil mi? Manisa çevresiydi. Şuralara da hemen Saruhan Oğulları'na da 2'yi yazıyorum. Candar Oğulları Beyliği Karadeniz'de kurulan bir beylikti. Buraya da ne yazıyorum karşısına? 9'u yazıyorum. Karesi Oğulları Beyliği neredeydi arkadaşlar? Balıkesir çevresindeydi. Osmanlı'ya katılan ilk beylikti. Bu sayede donanmamız olmuştu. Hamit Oğulları Beyliği'ne bakalım arkadaşlar. Bakın Aslında Isparta çevresinde kurulup yayılan bir beylikti. Toprakları satın alma yoluyla Osmanlı'ya katılmıştı. Buraya da neyi yazalım? 7'yi yazalım. Devam edelim. Aydın oğulları İzmir ve çevresinde kurulmuştu. Nerede haritamızda? Burada. Aydın oğullarının karşısında da neyi yazıyorum? 3'ü yazıyorum. Ramazan oğulları değil mi? Çukurova, Adana çevresinde kurulmuştu. Buraya da ne yazıyorum arkadaşlar? 12'yi yazıyorum. Böylece dilsiz haritamızı tamamlamış olduk. Gelin şimdi de 4. bölüme birlikte bakalım. Aşağıda Türkiye Selçuklu Devleti ile ilgili etkinlikte boş bırakılan yerlere altta verilen kavramlardan uygun olanları yazanız. Buradaki kavramları yukarıya yerleştireceğiz arkadaşlar. Başlıyorum. Bakın özellikle hükümdarıyla başlıyorum. Hükümdarı neydi arkadaşlar? Bakın hükümdarlarından bir tanesi neydi? İzzettin Keykavus. Hemen buraya İzzettin Keykavus yazalım. İzzettin Keykavus arkadaşlar. Ben kısaltıyorum. Lütfen siz uzun yazın. İzzettin Keykavus burayı yazdım. Geçelim 2'ye. Başkenti neresiydi? Bakın burada İznik'i vermiş. Daha sonra Konya'ya taşınacak. Biz buraya neyi yazıyoruz? İlk başkentini yazdık. Arkadaşlar Sufilerden bir tanesi ve hani Mevlana, Hacı Bektaş Veli vardı ya, burada kim var? Burada Yunus Emre'yi koymuş. Hemen buraya neyi yazıyoruz? Yunus Emre, değil mi? Türkçe şiirler, değil mi? İnsan sevgisi Yunus Emre deyince aklımıza geliyor. Savaş olarak ne var arkadaşlar Türkiye Selçuklu'da burayla ilgili? Miryokefalon Savaşı. Miryokefalon Savaşı'nı bir hatırlayalım mı siz de? Miryokefalon 1176'da Bizans'ta yapılan savaştı. Anadolu'nun tapusunu aldığımız savaş. Anadolu'nun kesin Türk yurdu olduğu savaştı. Resmi dili ne arkadaşlar Selçuklu'nun? Hemen buradan bulalım. Farsça arkadaşlar resmi dili. Hemen bunu da buraya ekleyelim. Farsça. Geçelim ticari bir kuruluş arkadaşlar. Bakın Aksaray Sultan Hanı. Hanlar, kervansaraylar neydi? Ticari bir kuruluştu. Aksaray Sultan Hanı. Hemen altında yazıyor zaten arkadaşlar. Geçelim yedincisi yönetim mekanı, yani saraylardan bir tanesinden bahsediyor. Burada ne var arkadaşlar? Alaaddin Köşkü var. Hemen onu yazalım. Alaaddin Alaaddin Köşkü. Bunu da eklemiş olduk arkadaşlar. Alaaddin Köşkü. Komşu devlet. Neydi bunlara komşu devlet? Burada hangisini vermiş bir bakalım. Bizans'ı vermiş ki Bizans'ta da büyük mücadeleleri vardı. Bunu da yazdık. Böylece bir bölümümüzü daha tamamlamış olduk arkadaşlar.